Evet, merhaba arkadaşlar, hepiniz DatorTech Teknoloji Oyun kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere torrentten nasıl video, müzik, oyun, bilgisayar programı indirilir onu göstereceğim. Arkadaş biliyorsunuz, arkadaşlar biliyorsunuz e, torrent artık hayatımızın bir vazgeçilmezi oldu. Gerçekten birçok her dalda envai çeşit e, şey videolar var. Mesela müzik, oyun ve bilgisayar programlarında arkadaşlar gerçekten birçok full oyun ve bilgisayar programının e, linkleri paylaşılmış durumda ve indirebiliyorsunuz. Ve gerçekten uTorrent'ten indirilen programların e, yüksek bir oranda çalışıyor. Yani hata vermeden çalışıyor. Zaten indirilen genelde bilgisayar oyunları ve e, programları oluyor. Ve bunlar da gerçekten hatasız, e, güzel bir şekilde çalışıyor. Yani verilen key'ler ve crack'ler aktif bir şekilde çalıştırıyor oyunları ve bilgisayar programlarını. Evet, hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Benim indireceğim site, e, sitenin ismi The Pirate Bay. Onu da hemen e, yazalım arkadaşlar. Debase üç, The Pirate Bay üç arkadaşlar benim indireceğim e, sitenin ismi. Arkadaşlar tıkladığınızda, yani yazdığınızda, bu şekilde yazdığınızda ilk çıkan bu Official The Pirate Bay yüzde yüz Working BitTorrent T P B sitesine tıklıyoruz arkadaşlar. Bu, bu şekilde bir resim gelecek. Gemili şekilde bir resim gelecek. Burada mesela e, video, uygulamalar ve birçok şey indirebilirsiniz. Mesela ben burada e, neyi indireyim? Mesela e, Microsoft Excel yazayım. E, bir tane bilgisayar programı olarak. E, bu şekilde bir sürü e, program çıkıyor. Full ve e, crackli olarak. Ondan önce arkadaşlar ben bir uTorrent'i indireyim. uTorrent'ten nasıl indireceğimizi de göstereyim. E, uTorrent yazdıktan sonra arama butonuna buradan Windows Download uTorrent e, yazan ikinci sayfaya tıklıyoruz. Daha sonra buradan e, en üstte bulunan uTorrent'i indir. Burada şimdi indir e, butonuna tıklıyoruz. uTorrent Stable yazan butona tıklıyoruz ve şimdi indir diyerek programımızın indirmesini başlatıyoruz. <clears throat> Evet, programımız şu anda inmeye başladı e, ve bitti. Hemen bunun kurulumunu yapalım. E, nereye indi programımız? Buraya indi. Hemen yönetici olarak çalıştırıp kurmaya başlayalım programımızı. Şimdi kurulum devam ediyor.
Arkadaşlar Pro uTorrent gerçekten birçok kişi için vazgeçilmez. Çıkan sayfada next diyerek tekrar next diyerek e, buradan da kabul edip e, buradan back desek burada bir şeyleri kabul etmemizi soruyor da buradan e, install Mac Web Advisor yazan butonuna tik olan yere tik kaldırıyoruz ve next diyerek ilerliyoruz. E, buradan da decline desek e, sadece masa üstünde bir tane kısa yol oluştursun ve kurmaya başlasın. Evet, programımız şu anda kuruluyor. Programımız bitti ve hemen başlatmasını istiyoruz. Programımız şu anda açılıyor. Bayağı da yavaş açılıyormuş. Bu sayfayı kapatalım. Daha sonra buradan gelelim. Evet, program şu anda açıldı. uTorrent'in ana sayfası bu. Ee, buradan videolarımızı nasıl indireceğiz onu göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi mesela Microsoft e, Excel yazdım. Ee, arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey burada paylaşılan e, süreleri. Mesela bu <clears throat> Mayıs'ın on altısı iki bin on beşinde paylaşmış. Yani en e, son yüklenen tarihi bulmamız lazım. Yani o şekilde bulursak daha iyi, iyi olur bizim için. Mesela burada Microsoft Office iki bin on Professional Plus otuz iki ve altmış dört bit olarak eklemiş. Mesela buna tıklayalım. Daha sonra bu açılan sayfada hemen şurada bulunan Get This Torrent yazan böyle mıknatıs gibi bir şey var kırmızı. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan da açarak uygulamamızı. Evet arkadaşlar, e, buradan az önce Excel'de sorun çıktı. Excel'in birçok linki kırıktı. O yüzden indiremedim. Buradan mesela Windows yedinin herhangi bir sürümünü indireceğim ben size. Bu açılan sayfada Get This Torrent tıkladıktan sonra arkadaşlar şöyle bir sayfa gelecek bize. E, bundan da hemen sağ alttan tamam diyerek e, indirme işlemimizi başlatacağız. Şu anda gördüğünüz gibi e, program şu anda iniyor. E, Windows yedinin e, Windows yedi S P bir Pro Ultimate X altmış dört e, <clears throat> işletim sistemi şu anda iniyor gördüğünüz gibi. Buradan farklı şekilde programlar indirip sizler de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi site ilk yazdığınız zaman ilk başta çıkan şöyle gemili e, resme dikkat edin. Bu site olacak. Bu sitede istediğiniz herhangi bir video, programı, oyunu indirebilirsiniz. Mesela buraya ben G T A beş yazayım. Mesela G T A beşte arkadaşlar şu anda eklenmiş.
Bu M P üç diyor yalnız. Buradan mesela G T A beş olarak birisi eklemiş. Evet, elli dokuz gigabayt doğru. G T A beşte toplamda altmış mı yetmiş gigabayt öyle bir şeydi. Buradan mesela Get this torrent dediğiniz zaman aynı şekilde açılan sayfada sağ alttan tamam dediğiniz zaman aynı şekilde oyunlar da bu şekilde inme başlayacaktır. Ben şu anda bunu kaldırayım. Bunu da aynı şekilde kaldırayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. uTorrent'ten program, oyun, müzik, e, yazılım indirmek bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. E, video sonunda kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.